Aa, aa. Hemen Allah'ım. Burada ne yapabiliyormuşuz? Oo, tam bunları kullanabiliyormuşuz. Tamam, bunu isterim. Tamamdır. Brooms. And stay out. Tamam, bunu da yapalım. Videoyu sonlandıralım. Çünkü uzun olacak. Yarım saate geçmesin abi. Böyle on beş dakika falan olsun. on beş yirmi dakika olmasın. on beş dakika olsun yeter ya. Her gün bunun iki bölümden alsak kaç gün yapar? Kaç bölüm? altı bölüm desek dört günde bir bölüm biter. üç bölüm var diyelim. O bölümler de altı gün.
There are many legions. The Iron Legion is the greatest among them.
dört, on iki, on sekiz, on iki günde biter. iki haftada.
But in Ashfeld, the Iron Legion was about to be routed.
Yok. Bir buçuk hafta.
Their commander, Stone, needed an army.
Dear Commander.
Holden Cross sent me.
E, öldüreceğim onları.
Blackstone! Where are our reinforcements?
Bunu mu öldüreceğim?
I'm it!
Evet diyor. Oğlum Türkçe yok, bir şey yok ya. Bir şey anlamıyorum ya. Bir şey mi? Hiçbir şey anlamıyorum ya.
Is this a joke?
This is joke. Ne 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 joke ne?
Open the gate!
Kapıyı açın diyor.
Lead us out, Blackstone!
Niye ben sarıyım? Onlar yeşil.
Good luck!
The battle was already lost.
Anlayamadım. Neyse gideyim şöyle.
I needed to change that.
Allah. Aa, mavilere karşı. Aa, Vikinglere karşı. Anlamışım. Vikinglere karşı tamam. Bu yuvarlak daire kalkanları nerede görsem hatırlarım. Vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim. Oğlum sen kim o? Beyler girin artık. Ana ben kaldım. Gelin artık. Yüz kişisiniz, bir, bir adamı öldüremiyorsunuz. Kalıyorsunuz orada sonra. Şunları bindirelim. Şurayı bir temizleyelim. Sonra gidelim. Birinci bölüm çok sade gibiydi ya, ne bileyim. Ha, öğreticiydi ama. Ya ben, ben bildiğim için oyunu.
All right, let's do this.
Buyur kardeş. Tamam. Ne yapacağım ben burada ya?
We needed to take back the flanks.
Ha, checkpoint aldım. Ha, buraya kadar getireceğizmişiz. Dur şunları da öldürelim. Ee, hadi beyler siz alırsınız burayı. Salın artık bana. Nereye gideyim oğlum ben? Ama onları alır. Hmm.
E
I need to take the flanks. We need to hold the key battlefield position.
Oğlum siz siz hayırdır siz siz var ya. Şunları bir alalım ya. Ha şunları bir alalım. Ya sen hayırdır Bremen. Dur şunu alayım. Bunlar neymiş?
This place will help us bring archers to the field.
Ee, hadi. Siz hayırdır Bremen. Aa bunlarda kılıç yoktu. Multiplayer'de bunlarda kılıç yok. Bunlar sadece ok atıyor böyle. Boş boş ok atıyor. Öldürüyoruz, puan kazanıyoruz. Başka bir şey yok. Kim çığırdı la öyle?
We need to take that garrison. Killing all the Vikings in this area will claim the garrison for us.
Ha, kadın o kadın karakter olduğu için şey biraz daha hızlı öldü. Kadın karakter. Şunları bir alalım ya.
This place will help us gather reinforcements.
Bunlar kimden abi? Piş. Abi bizden mi? Lan Trek. Ne bari ne?
You're not bad, Warden.
Bunlar mavi abi. Ama Viking değil, doğru.
Generations that we have lost the theory.
Üçgen, kare. Ne oluyor?
They work just fine, though.
Şemşirdi. Lan Trek misin oğlum? Git şuradan. Git.
I need to take the flanks. We need to clear all the Vikings to claim this archer point.
Nereye gidin lan şuradan? Şunu da basayım. E, fullenecek mi zaten? E ne yapacağım? Ha ittireceğim mi şimdi? Oo çok iyi. Dur benim orada dur.
Stone was... We were winning. We just needed a final push.
Oğlum bunlar bizden miymiş? Hay Allah belanızı versin.
Allah! Aa!
Kill every last one!
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Vur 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 vur. Öldür öldür öldür. Tamam ah be, bu kare yapacaktım bu sefer de. Vur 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 vur. Kaçacaksınız, kaçacak. Bu kim?
Stopp! Ég klára þennan!
Hı hı. Bu ne oğlum? Wow. Oğlum sen kimsin lan Drake?
Keep pushing!
Ah bak. Sinematör yapacaktım. Kafasına gemçirdi.
Not bad, Blackstone. Not bad at all. Pretty sure I could have done it by myself, but